Dünya kan, gözyaşı, namus çığlığı alt üst olmuş. Müslümanların derdine duaya bile yirmi dört saatlik zarfta bir pay ayıramayan yüreği çürümüş ölüsün. Ne farkın var? Namaza ölüsün, oruca ölüsün, hacca ölüsün, zikre ölüsün, davete, tebliğe, Allah yolunda vuruşmaya ölüsün, cenazeye ölüsün, hastaya ölüsün. Abdest alamıyor, namaz kılamıyor, hacca gidemiyor, zikredemiyor, cihat edemiyor. Ne bileyim arkadaşlar, bir sıla-i rahimde işi yok onun. Adam olun, adam olun, tarafınızı belirleyin. Rabbani olun, Rahmani olun. Ben Rabbimden yanayım. Ben Rahman'dan yanayım. Peygamberim nerede, ben oradayım. Müslüman kardeşlerimle karada, havada, denizde, tüm adreslerde açken, tokken, ağlarken, gülerken Müslüman bacı ve kardeşlerimin yanındayım. Ben onların bir parçasıyım. Durun daha. Ve salihül müminin, Allahu Teala bir kendi yardımıyla beraber, bunlar da arkadaşlar yani Allah'ın direkt yardımının yanında konuşulmaz ama Allahu Teala listeye koyduğu için biz de paylaşıyoruz. Zaten Allah bir işe el koydu mu ne Cebrail'e gerek var, değil mi? Ne başka bir Müslümanın yardımına, desteğine gerek var, ne diğer meleklerin üflemesine, omuzlamasına gerek var. Fakat insan psikolojisini yaratan Allah bildiği için Elâ ya'lem men halak. Yahu kullarım, ayıp ediyorsunuz. Yaratan ben olduğuma göre yarattığımı tanımam mı dediği için demek ki insan böyle güçlendiriliyor, tahkim ediliyor, sağlamlaştırılıyor. Ve salihül müminin, müminlerin sağlamları var, çürükleri var. Elmanın sağlamı çürüğü var mı? Ağacın sağlamı çürümüşü var mı? Metalin pırıl pırıl olan, sapasağlam olan, bir de yavaş yavaş paslanmış, artık çürümüş, böyle bir çocukla bassa gidecek kadar çürümüşü var mı? Var. Müslümanın da çürüğü var, sağlamı var. Yüreği çürümüş, hayatı çürük, namazı çürük, orucu çürük, haccı çürük, tesettürü çürümüş ya, çürümüş. Yani özür diliyorum ama kendisine kafir diyemediğiniz için ne yapalım Müslüman diyoruz işte dediğiniz tipler var.
Tıpkı böyle hayatı makineye bağlanmış, yoğun bakıma alınmış. Artık oradaki aletlerin böyle zikzaklarıyla, periyotlarıyla yaşadığı görülen bir tipi düşünün. Nefes alışverişi var. Ama tuvalete bile gidemiyor. Abdest alamıyor, namaz kılamıyor, hacca gidemiyor, zikredemiyor, cihat edemiyor. Ne bileyim arkadaşlar, bir sıla-i rahimde işi yok onun. Cenazeye katılamıyor. Müslümanların dertleriyle aktif olarak ilgilenmiyor. Çünkü makineye bağlanmış. Bu kadar. Ne farkın var? Namaza ölüsün, oruca ölüsün, hacca ölüsün, zikre ölüsün, davete, tebliğe, Allah yolunda vuruşmaya ölüsün, cenazeye ölüsün, hastaya ölüsün. Dünya kan, gözyaşı, namus çığlığı alt üst olmuş. Müslümanların derdine, duaya bile yirmi dört saatlik zarfta bir pay ayıramayan yüreği çürümüş ölüsün. Bunca dünya yerle bir oluyor, alt üst oluyor. Bir tepkin yok, ölüsün. Ölü ölü arkadaşlar. Onun için sağlam Müslümanla çürük Müslüman, bu ayette özellikle müminler demiyor Allah. Salihul müminin. Müminlerin sağlam olanları. Derdinden anlamaz. Sen de akşam namazı toptan kıl der. Adam toptancı bile değil çünkü. Namaz dersin, geçiyor dersin, olmaz dersin. Ne var yani der. Bir kere açılsan ne olur der. Adam hepten açık zaten. Bir kere açılsan ne olur der. Okul bitinceye kadar, emek oluncaya kadar der. Ne yapalım der. Bütün dünya böyle oldu kardeşim. Allah affetsin ile tüm Kur'an'ı sıfırlayan bir ifade kullanır. Hazreti Muhammed'i bir daha öldüren bir ifade kullanır. Ölümün pahasına yap demez. Allah yarattı, Allah rızkını verir demez. Çürük Müslüman. Allah bizi onlardan eylemesin. Çürüklere yapışarak çürümekten de muhafaza eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.